Dersimizin sonuna geldik.
Evet, Yağmur merhaba. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Birden 10'a kadar önünde rakamlar var. Önce bunları sana karışık bir şekilde sormak istiyorum. Bu kaç?
10, 5,
5. Bu?
1,
1. Bu?
8,
8. Bu?
10,
10. Peki son olarak soruyorum, bu?
3.
3. Süpersin. Evet, az önce de söylediğim gibi önünde 1'den 10'a kadar rakamlar var. Ve bugün matematik çalışmasında Montessori yöntemini kullanacağız. Yani undan parmakları kullanacağız. Şimdi önünde aynı insan eli gibi 10 tane parmak var değil mi? Aynı bizim elimize benziyor. Üzerine koyar mısın ellerini bir? Aynı değil mi? Bir fark yok. Şimdi biz sayı sayarken bazen parmaklarımızı kullanabiliriz. Parmaklarımızdan yardım alırız. Bugün de onu yapacağız. Ben bu öne bir tane rakam koyacağım karışık. Ve sen bu parmakları sayarak saymadığın parmakları çıkaracaksın. Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam. Bununla başlayalım o zaman. Kaç bu?
6.
O zaman sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6. Neleri çıkaracağız peki?
Bunları.
Evet. Çıkar bakalım. Bu parmağı da çıkarıyoruz. Evet. Geriye 6 kaldı. Şimdi başka bir sayıyla devam edeceğiz. Bu. Kaç bu?
8.
8. Sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Kaç tanesini çıkaracağız? Evet.
2.
İki parmağımızı çıkarınca geriye 8 parmak açık şekilde kaldı. Peki bu?
10.
Kapatacağımız parmak var mı?
Hayır.
Yok. Çünkü bizim bütün parmaklarımızın sayısı nedir?
10.
10'dur. O zaman bir başka sayıya geçelim. Bu. Kaç bu?
7.
7. Evet. Sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Kaç tanesini kapatıyoruz?
3.
3 tanesini kapattık. Açık kalan parmak sayısı 7. Ve sana şunu gösteriyorum. Kaç bu? Kaç bu?
Sayayım mı? 10.
Bu kaç?
Hayır. Kaç bu? 4 olabilir mi?
4.
Sayar mısın peki parmakları?
1, 2, 3, 4.
Kaç parmağı geriye kapatacağız? Bir keresinde o elin hepsi kapanıyor değil mi? Evet. Buradan da bir parmağı kapatıyoruz.
Bu mu?
Evet. Geriye kaç tane açık parmak kaldı? 4 tane. Okey. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu kaç?
9.
9. Sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. Kaç parmağı kapatıyoruz?
1,
Bir parmak kapanınca kaç parmağımız açık kaldı? 9.
9.
Süpersin.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.